Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye, hatta dünya onu tanıyor ve çok seviyor. Nihat Hatipoğlu'ndan maalesef kötü bir haber geldi. Bir istifa haberi geldi. Nihat Hatipoğlu istifa etti maalesef. Gaziantep İslam ve Bilim Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'nun istifa haberi gündeme bomba gibi düştü. Gaziantep İslam ve Bilim Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'nun istifa haberi gündeme bomba gibi düştü. YÖK üyesi olarak görev yapan Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'nun yönetim kurulu üyeliğinden istifa ettiği öğrenildi. Maalesef yönetim kurulu üyeliğinden istifa etmiş durumda. Bizler de kanalımız olarak üzüldük. Umarız ki daha iyi yerlere gelir diyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirim zilini açarsanız anbean haberlerimizden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgi ve saygılarımızla.